Arkadaşlar merhaba. Şimdi Kinder sürpriz çikolatayı açıyoruz. Yumurta. Doğru. Doğrusu. Heh. Heh, açıyorum. O atom bombasından daha çok. Aha. Wow.
Ahmet abi, çaylar birazdan gelecek.
Gelecek mi? Gelecek mi? Gelecek mi? Artık gelecek kaygılarını geride bırakın. 2026 hayalleriniz için bugünden bir adım atın. Kolayca ev, iş yeri, araba sahibi olun.
Anne!
Emin olun.
Gel.
Önce bir adım attım. Şimdi de kendi dükkanımı Hayırlı işleriniz olsun.
Sessiz ol biraz. Sessiz.
Çabuk gel.
Eminim.
Geldim.
Getir bakayım. 300 lira para verdim.
Oha.
Bir parça da bana ver bakayım.
Y U H.
Yedin mi? Kinder mi bu?
Hı. Hepsini alma. Alma.
Beni çekme ya.
Atmayacağım anne. Atmayacağım.
Şu içindekini bırak artık.
Alayım. Tutayım mı elimde?
Güzel mi?
Wow, bomboş.
Beğendin mi?
Şurada bir şey var anne.
Hmm.
Bak bak.
Birleşim yeri herhalde orası. Bakayım. Hmm.
Hayır burası bak bak.
İçi beyaz çikolata, dışı çikolata.
Anne sütlü bura.
Beyaz çikolata işte.
Burası çikolata, burası sütlü. Beyaz çikolata değil anne, burası süt.
Evet.
Bakın.
Ver bakayım bir parça daha. Hepsini yemeyi düşünmüyorsun değil mi Doruk?
Evet. Ha, ama çok alıyorsun anne, bu ne?
Dişlerin çürü, yavaş ye.
Açalım mı bunu? Açayım mı?
At.
Aynısı.
Oo. Yok, aynısı değil anne.
Hmm.
Değil.
İyi bari. Çok şeker var ama bunda ya.
Güzel anne şeker ya.
Bu hangi marka? Kim?
KiNdAr.
Hmm.
Anne burası değil.
Hı.
KiNdAr anne bu.
Kapat şunu artık.
Anne ya bitireceğim.
Şey doluyor, telefon doluyor.
4 dakika.
Hmm. Su içeceğim anneciğim.
Çok mu?
Suyu.
Ben de içeceğim. Aha orada benim suyum anne. Koy şunu bir. Heh.
Çok.
Hayır alsana bunu.
Hmm.
Yeni de olur.
Tamam.
Yedim bitirdim. 4 dakikada.